Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir keyifli bir gezi yapıyoruz. Burası Marmaris Uzunyalı sahil bandı arkadaşlar. Yavaşça geziyoruz. Turistler görüyorsunuz alışverişlerdeler. İşletmelerin hepsi turizme hazır vaziyette. Aslında on gün sonra buralar cıvıl cıvıl olacak arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Bu arkadaş çok kendini akıllı sanıyor ama ahlaksız ve terbiyesiz bir adam. İşte bu otuz dört sıfır altı ve kırk sekiz plaka arkadaşlar. İşte otuz, düzeltiyorum. otuz dört sıfır altı ve otuz beş plaka. Bu üç bölgenin insanı buraya tatile geliyor ve bölgenin trafiğin içine ediyor. Kendilerini bir, bir halt sanıyorlar. Halbuki hiçbir halt değiller. Kendilerini köylü kurnazı sanıyor. İnsanların burada iyi niyetini, buradaki geniş yürekliliğini, turizmden kaynaklanan olgun bakış açısını istismar eden tipler arkadaşlar. otuz dört, sıfır beş, e, otuz beş ve sıfır altı plaka arkadaşlar. İstanbul, Ankara, İzmir. Bu üç bölgenin insanı turizm bölgesini istismar etmeye kurnazlık e, diye adlandırıyorlar.